Diplomasi Ödülüne layık görülmüştür. Güçlü alkışlarınızla Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Tamer Atalay ödülümüzün sahibi oluyor. Alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Kıymetli Hazirun, hepinizi Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu muhteşem geceye katılımınızla bizlere onur verdiniz, hoş geldiniz. Tabii bu ödülü kıymetli kardeşim çok değerli, yalnız Türkiye'de değil, Balkan coğrafyasında da medya alanında çok değerli hizmetleri olan Hakan Kılıç kardeşime sunmaktan büyük mutluluk ve gurur duydum. Ama her şeyden önce 40 yıldır Türk dünyasıyla Türkiye arasında gönül köprüleri kuran bu muhteşem tablonun oluşmasında büyük hizmeti olan Sayın Seyfullah Türksoy kardeşime de gönül dolusu tebrik ve teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Burada söz almışken bir teşekkürü de AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Kürşat Zorlu Bey'e Romanya'daki Türk İş Dünyası adına huzurlarınıza iletmek istiyorum. 24 Ekim'de odamızın 30. kuruluş yıl dönümünü kutladık. Parlamento Sarayı'nda ve Cumhuriyetimizin galasını gerçekleştirdik. Romanya'nın bundan önceki iki cumhurbaşkanı, iki başbakanı ve tüm parlamento heyetinin katıldığı muhteşem bir geceydi. O geceye iştirak eden Sayın Genel Başkan Yardımcımız Türk iş adamlarının sorunlarını sorduğunda dedik ki en büyük sorun iki başkent arasında, Bükreş-Ankara arasında maalesef uçak seferleri yok. Binlerce iş adamlarımız ailelerine hafta sonu da olsa kavuşamıyor. Aynı anda telefonu kaldırdı, AJET Genel Müdürünü aradı ve işin takibini yaparak bugün bize büyük bir müjde verdi.
Artık bundan sonra iki başkent arasında, Bükreş-Ankara arasında Türk Hava Yolları'nın uçuş seferleri başlıyor. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize ve Sayın Kürşat Zorlu Bey'e Romanya'daki Türk iş dünyası adına gönül dolusu teşekkürlerimi bir borç biliyorum.
Evet, Başkanımız Seyfullah Türksoy'a çok teşekkür ediyoruz. 22. Ödül töreninin organizasyonundan kaynaklı. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Röportajı Moskova'da gerçekleştirdim. Gidiş geliş <laughs> randevu biraz zor oldu ama güzel oldu. İzlemenizi tavsiye ederim. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun. Ayrıca manevi abim Tamer Bey'den de bu ödülü almak benim için ikinci bir ödül oldu artık.
Sayın Tamer Atalay'a da çok teşekkür ederim.